Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Baby Simulator oynuyoruz. Biberonumuzdan içelim şöyle bir tatlış tatlış. Ne güzel. Adamlar ne kadar büyük, benim boyuma bak, adamların boyuna bak ya. En küçük benim oyundan, evet, galiba. Bak şurada da bir tane var. Şöyle biberonumuzdan içelim. Şeyimizden süt mü var içinde, ne var işte. Ondan bir içelim. Böyle böyle büyüyeceğiz herhalde. Biraz içelim. Böyle böyle. Param da artıyor bu arada. Bunu içtikçe. Şunlar neymiş? Robux onlar. Ay dur, biberonu alayım. Robux çıktı önüme. Evet. Biraz büyüdük gibi geldi ya. Yani böyle yapa yapa büyüyoruz herhalde. Evet. Evet. İçiyoruz. Biraz da gezelim bakalım etrafı. Şunlara vurabilir miyim acaba küçüklere? Kaçıyor ama. Ödüller varmış galiba. Şuna bir vurayım. Ha, vuruyorum. 7-7 canı gidiyor. Ölecek herhalde. Vur, vur, vur. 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 O da vuruyor ama boşa vuruyor. Oyunu daha bilmiyor bile. Evet, vur, vur, vur. Ölmüyor da ya. Heh, tamam. Evet, biraz daha içelim. Evet. Her içtiğimde 4 coin veriyor. Oo, büyüdük bayağı ha. Evet.
Tamam. Şimdi gidelim şu şeylere bakalım. Pets yazıyor, hats yazıyor. Şapka ve hayvanlar galiba. İlk önce bir hayvanlara bakalım neler varmış. Video dışında ben şeyleri, şapkalara baktım. İşte orada şeyler, şapka şeyleri vardı. Şuna girelim bir. Aa, yumurta var. 500 lira. Neyse 312 liram var. Biraz daha biriktirirsem alırım zaten. Hepsi 500'den başlıyor galiba. Zaten. Şeye gidelim. Şapka bölümüne. Şapka bölümünde de öyle galiba. Böyle kutu. Bakalım oraya da. Heh işte. O 4000 elmas istiyor son ya. Adamlar coşmuş, bunları almış tabii yani. Bunlar ne? Robux'lu bunlar. Geç. Neyse çıkalım buradan. Bu neymiş? Bu da Robux'lu. Her şey Robux'lu ya. Ya şu çocuk kadar oldum neredeyse. İçelim şöyle. Evet. İç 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 iç. Şuna katılmıyoruz. Daha küçücüğüm zaten. Neye katılacağım ki? Evet. Çok iyi. Evet. Şu çocuğa vuralım bakalım. Onun canı gidiyor bu sefer. Daha iyi. O da bana vuruyor. Ha, hadi kapışma var burada şu an. Ölecek mi? Ölmüyor. Ha, ölecek galiba. Kaçıyor çünkü. Gel buraya gel. Evet kaçıyor şu an. <laughs> Kaçma gel. Gel buraya. Öf, oraya gitti. Burada vuramayacağım ben onu ki. Güvenli bölge yazıyor. Neyse biz de biberonumuzu içmeye devam edelim. Hatta biz de şurada içelim. Bize de kimse saldırmasın.
Evet. Böyle böyle kasacağız. Ben video dışında da kasarım. Biraz büyürüm bu oyunda. Size de en son gösteririm. İkinci videosunu da çekerim bunun. İkinci bölümünü. O ne ya, zıpladı mı o bebek? Allah, halkadan dışarı çıktım. Fırlattılar beni. Tek de öldü çocuk. O herkesi öldürüyor. Biz burada beberonumuzu içelim, biberonumuzu. Evet. Hadi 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 hadi. Kız da geldi burada. Şu günlük ödül mü acaba? Şuraya doğru bir gidelim. Zıplanmıyordu oyunda. Bu harika. Allah, biri bana vuruyor. Kaç. Öleceğim ya. Canım çok az. Allah, öldük. Vurmasan olmuyor mu ya? Bu neymiş? Değişik bir şey. Çantada bir şey var mı? Tıklan. Ha, evcil hayvanlar yakında yakında. Yakında gelecekmiş onlar. Demek ki. Bir kafama şapka mı alsam ya? Alırım ben onu. Biraz biriktirelim de parayı. 500 olması lazım. 500 coin. Evet. Büyüyoruz. Büyüyor bebek, büyüyor artık. Hadi hadi biraz daha hızlı. Evet, ne kadar tatlış ya. Bu biberonundan içiyor. Burada da farklı farklı malzemeler var. Ama biz alamıyoruz. Çok büyük olmadığımız için olabilir. Şu gemleri nasıl topluyoruz acaba, elmasları? Onu daha öğrenemedim. Neyse ya, öğrenirim ben video dışında, merak etmeyin siz. Gösteririm size. Evet. Şu ne ya, tahta gibi bir şey var. Ha, ben bu öteki taraftaymışım. Geçemiyorum öteki tarafa. Allah, sıkışacağız. Şuradan dolanalım.
İşte zeka fışkırıyor. Evet, burada biberonumuzu içebiliriz. İç iç. Çok iyi. Evet. İç iç iç. Çok iyi. Evet. Bence çok iyi içiyoruz. Kod var mı acaba? Ha, şurada kod yazıyor. Yazalım bakalım. Evet. Yanlış kod diyor. Ücretsiz kodlar için bizi Twitter'dan takip et yazıyor. Gerek yok ona, geç. O koca çocuk geldi önüme. Hı, şapkasına bak. Astronot kıyafetli. Evet, ben de bayağı büyüdüm ya. Yani bayağı büyüdüm bence. Şöyle biraz daha içelim. Hatta dolaşalım dışarıyı bir de. Şurada kapılar falan var galiba. 2000'e falan. 2000 şu şeye. Bu ne ki acaba? İşte büyüme şeyi galiba. Geç. 2000 şeye oraya açıyoruz. Ben açamıyorum daha. 242 tane var ondan daha. Oo. Şurada içelim o zaman. Biraz kasalım. Evet. Bence bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Ben video dışında kasarım. İyi de gelişirim. Size de sonraki videoda gösteririm. Görüşürüz o zaman. Bye bye. Sonraki videolarda görüşürüz. Ve kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.